Selam arkadaşlar. Önce Ford analizi yapacağız. Ford'da gördüğünüz gibi büyük resim bu. Genellikle Ford'un şu bölgeleri al fırsatı vermişti. 82 seviyeleri falan al fırsatı veriyordu. Şurada muazzam bir yükseliş ve düşüş. Şimdi kendini yatay pozitife attı. Bilançosu da geliyor bugün. Ben bilançodan önce analizimi yapıyorum. Şimdi şurada destek olarak aldı Ford 91.20. Yani buranın altına bir türlü kapanış veremedi. Yukarıda da direnç olarak 98 lira. Buranda üzerinde bir türlü kapanış veremedi. Yani bu bölgeye sıkışmış bir vaziyette kaldı Ford. 98.35 eğer yukarı yönlü kırılırsa daha önceki şurada gördüğünüz gibi bakın birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Buraya doğru hareketin ivmelendirir. O da 108'den geçiyor. 108'in üzerinde zaten 120 lira Ford'un tarihi zirvesi mevcut. Şimdi Tofaş'a geçelim. Bugün ikisi de güzel bir yükseliş kaydetti. Tofaş'ın önce şöyle bir genel olarak büyük resmine bir bakalım. Tofaş'ta genel görünüm bu şekilde. Şu aşağılarda fazla kalmıyor ama yukarılarda da bir türlü gidemiyor. Ya bu da birazcık Ford'a benzer gibi. Grafik benzemiyor ama fiyat olarak benziyor. Yani sıkışma oluyor genellikle. Burada direnç olarak birinci tepe burası 228 lira. Bugün de 228 liraya gördü. 226'da kapattı. Yani bu direnci takıldı. Şimdi aşağıda genel olarak bakarsak 200 lira bir destek hattı var. Buralarında üzerinde kalmayı başardı ama bayağı bir yataya bağladı kendini. 3 Temmuz'dan itibaren yaklaşık bir aydır yataya bağlıyor. Eğer 228 lira yukarı yönlü kırılırsa Ford'un daha önceki direnç seviyeleri vardı şu bölgede. Pardon, Tofaş'ın buraya doğru bir hareket görebiliriz 259'a. 259 kırıldıktan sonra asıl trend o zaman başlar arkadaşlar. Önce buraya kadar, çünkü burada küçük yatırımcı K'ya bayağı bir burada takılı kaldı çünkü. Onlar önce satması lazım ki malın çıkması lazım. Genellikle piyasa bu şekilde çalışıyor. Buraya dikkat edin yani. Genellikle küçük yatırımcı satar. Ne duyarız biz? Ben sattım, hisse gitti derler. Çünkü küçük yatırımcı burada çok kaldı arkadaşlar. O yüzden 228 direncini takip edelim. Buranın kırımıyla 259, asıl kopma 259'dan sonra başlar Tofaş'ta.